Merhaba değerli arkadaşlar. Artık Süper El Niño'nun beklenme olasılığı yüzde seksene kadar ulaştı. Çok yüksek olasılıkla önümüzdeki kış mevsiminde Süper El Niño yaşanacak. İhtimaller birkaç ay önce yüzde ellilerdeydi. Şimdi yüzde seksen, yüzde doksana kadar tırmandı. Zaten kanalda Süper El Niño ile alakalı iki tane videomuz var. Bu videodan sonra o diğer iki videoya da göz atabilirsiniz. Birinin içinde kış tahmini mevcut. Şimdi gelelim hava tahminine. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki üç gün boyunca hava sıcaklıkları mevsim normallerin altında seyretmeye devam edecek. Bakın animasyonda yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Haziran tarihleri arasında Orta ve Doğu Karadeniz'de bir alçak basınç öngörülüyor. Zaten ülkemizin üzerindeki renklerin açık tonlarından bunu anlayabiliriz. Bu renkler ne kadar açık tonda kayarsa ülkemizdeki basınç değerleri o kadar düşüyor demek. Zaten buradaki alçak basıncın Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde etkili olduğunu görüyoruz. Sıcaklıklar mevsim normallerinin birkaç derece altında seyredecek ve alçak basınç saat yönünün tersine döndüğü için denizden gelen kütleleri Orta ve Doğu Karadeniz kıyı şeridine bu üç günde bırakacaktır. Yani bu üç gün boyunca yağış devam edecek, özellikle Trabzon ve Rize çevresinde. Peki bu soğuk hava dalgasının kaynağı ne? Asya arkadaşlar. Bakın Asya üzerinde mavilikler var. Çapraz bir hatta bizim ülkemize bir kısmı inmiş. Aslında soğuk hava dalgası yaşıyoruz şu anda ama yaz mevsiminde olduğumuz için tabii kar yağmıyor. Yine de sıcaklıkların düşük olduğunu size aktarayım. üç gün boyunca alçak basınç ülkemizde etkili olmaya devam edecek. Peki üç günden sonra bizi ne bekliyor? Yani yirmi üç yirmi dört Haziran tarihinden sonra ne olabilir? Arkadaşlar, Afrika'dan gelen bir sıcak hava atağı ülkemizin tüm bölgelerini etkileyerek sıcaklıkların yükselmesini sağlayacak. Yani sıcaklıklarımız artık otuz derecenin üstüne bu sıcak hava atağıyla beraber rahatça çıkabilir. yirmi dört Haziran tarihinden sonra. Havalarda da tabi nemde azalma olacak. Akdeniz ve Ege'de orman yangını riski artık bu tarihlerden sonra ortaya çıkıyor. Yağışlar dediğim gibi hiçbir bölgede beklenmiyor. Ülkemizin tümünde güneş hakim olacak. Bu arada uyarı vermem gereken birkaç şehir var. Bu sıcak hava atağından önce yirmi üç Haziran tarihine kadar özellikle salı günü gecesi Samsun'da çok şiddetli yağışa karşı tedbir alın. Yine Rize ve çevresinde de yağışlar lokal olarak şiddetli bir şekilde devam edecek yirmi üç Haziran tarihine kadar. Doğu Anadolu'da ise hafif yağış geçişleri var. Batı bölgelerimizde yağış beklenmiyor. Aynı zamanda yirmi dört Haziran'dan sonra da dinamik yüksek basınçla beraber havalarımız açacak, yükseltici hava hareketleri ülkemizde gözlemlenecek. Evet değerli arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın.